Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Adı da Cesur Top. Hemen başlayalım ilk önce.
Oyuna başlamak için ekrana dokun.
Dokundum.
Zıplamak için ekrana dokun.
Gene dokundum.
Bayrak bırakmak için gösterilen yere dokun. Bayrak sana kaldığın yerden devam etme hakkını verir ve her bölüm 3 bayrak bırakma hakkın var.
Neyse onu yapayım. Tamam, anladık. Arkadaşlar ben bu oyunu bir zamandan beri oynuyordum. Şimdi o oyunun konusu şöyle bir şey. Birisi geliyor bizim karıyı kaçırıyor. Biz de sinirleniyoruz, onun peşine düşüyoruz. Bayağı bir uzun oyun. Bir de sinir bozucu. Karıyı kurtarana kadar oynuyorsun. Ama çok sinir bozucu hakikaten ya. Bayrak bırakmayacağım. Daha çok erken bayrağı bırakmak için. Ananı. Sinirlenmeye başlıyorum. Ulan ikide bir düşürdü ölüyorum ya. Arkadaşlar şu sağ üst köşedeki tarafta da kaç kere öldüğünü gösteriyor. Evet, 7 kere ölmüştük, 8 oldu. Lan dokunuyorum, zıplamıyor. Ha, geçtik orayı. Tamam, bayrağı bırakmadan geçebildik. Geçiyor reklamı. Reklamı geçemiyorum.
Son olarak Cesur Top'un amacı her bölümü en az ölüm sayısıyla bitirmek. Tüm bölümleri en az ölüm sayısıyla bitiren puan listesinde birinci sırada yer alır.
Duydunuz arkadaşlar. Hay ya, ulan iyi de gidiyorduk. İyi, sadece bir kere öldük. <coughs> Başladık gene ya. Gerçekten de çok sinir bozucu bir oyun. Ya sabır. Ulan zıpla diyorum, niye zıplamıyor bu orada? Bak gene zıplamadı ya.
7 kere öldük daha baş taraf. İlk kısmı geçemeden. Ulan. Ya. Delireceğim, delireceğim. Ha? İyi geçtik orayı da. Bayrağımızı da salıverdik. Ve gene öldük. Geçtik ya sonunda. 15 kere ölmüşüz. Asitlere girmeyelim diyecektim ki düştük. Gene düştük. Ananı. Ulan delireceğim. Tamam, güzel gidiyorduk tam da. Hay senin soyunu. Hay soyunu sopunu ırzına geçtim. Anın. Ya delireceğim. Ya. Lan çıldıracağım. Ya. Ulan ben şu basamakları niye geçemiyorum? 17 kere öldük ya. Ha, buradan da daha da ölürüz. Ya ananın. Ulan ananı. Ulan bu niye durmadan ölüyor? Ya.
Geber anasını satayım, geber. Lan 35 kere öldük ya. 36 oldu. Allah'a şükür ya. Ne gıcık bir bölümmüş. Trambolinler. Aa, orada asit varmış, hiç fark etmedim. Gene zıplayamadım. Tamam, bunlar benim hatam. Gene benim hatam. Lan yalnız benim hatam diye diye delireceğim ha. Ha, geçtik sonunda. Yuppi! Yuppi! Aa, öldük sonunda. Aa, <laughs> lan yanlış yerde zıpladım. Abi nasıl ölüyor ya? Yuppi! Yuppi! Ve geçtik. Bayrak bırakmadan geçtik. Dın dın dın. Tamamdır. Arkadaşlar bu şeylerin... Aa, ulan dikenlerin üzerine zıplamadık. Veya hunilerin. Bu yayların üzerlerine geldiğinizde hiç dokunmuyorsunuz. Direkt kendisi zıplıyor. Ulan. Wow, wow, wow. Ulan ben niye durmadan orada zıplıyorum? Wow, wow, wow. Ha. Evet, bu kez de oradan geçemedik. Wow, wow. Tamam, ananı gene geçemedik. Tamam, 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Hadi çok iyi gidiyoruz. Hadi anan. Oraya geçemiyorum ya. Hadi oğlum. Hadi. Lan gene geçemiyorum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Ananı tuttum.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. 6. seviyeye geçmek için bayağı uğraştım. Ondan dolayı videoyu durdurdum. Oo. Evet, hunileri geçmeye çalışacağız. Geçtik. Aa, trambolinde üzerine zıplayacaktık değil mi? Ben yaydaki gibi şey yaptım. Sakinim abi, bir şey demiyorum. Sakinim. Ah be, ulan orayı da geçeydik. Ulan. Ya. Ulan delireceğim. Hadi 10 numara 10 numara, işte budur. Geçtik. Başla. Ulan delireceğim. İşte budur. Ah, çok yanlış yerde bıraktık. Bayrağı çok yerde bıraktık ya. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bayrağı eğer nerede bıraktıysanız bayrağın üzerine tıklayarak bayrağı oradan alabilirsiniz. Ama size yeniden bayrak vermiyor. Normalde ne kadar bayrağınız kaldıysa öyle devam ediyorsunuz. Bu yüzden bayrağınızı çok iyi yerde koymalısınız. Ay. Ulan. Ya anasını. Bak gerisini getirmiyorum, sinirlendirme beni. Ulan ananın. Ya sabır. Ulan topluğunu soktum. Geç şurayı.
Heh, geçtik. Ulan bu kez de orayı geçemiyorum. Lan delireceğim. Ulan. Ya. Lan geç şurayı. Ulan. Ulan anana kaydım, geç şurayı. Ulan. Ulan ilkini geçemiyoruz. Ötekileri geçemiyoruz ya. Lan. Çok güzel abi, işte budur, tamam. Tüm bayraklarımız da tükendi. Ya. 47 kere ölmüşüz ey maşallah. 48 oldu. Biz bu gidişle 50'ye tamamlarız. Geçtik de ya. Bayrağı almayacağım. Ya ananız. Ulan azıcık bir şey kaldı lan bitirmeye. Lan! Amına kodumunun, geç şurayı. Ya sabır. Ananı. Ya. Ha tamam, iyi. İyi, iyi, iyi gidiyordun. Ya. Lan ne sinir bozucu bir oyun. Ya. Ulan niye şurada durmadan zıplıyor? Ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orayı sonunda geçebildim. Ama videomuzu burada noktalıyoruz. Benim için bayağı bir delirmeli bölüm oldu. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olunuz. Neyse, videoyu burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakmayı. Yok, yanlış yaptık. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Bye bye.